Bölge ekonomisine katkı sağlayan, ekonomik ve sosyal hayatıyla uzun dönem adından söz ettiren Maden ilçesi, yaşanan heyelan tehlikesi yüzünden taşınacak mı taşınmayacak mı konusu ile bu kez gündemde. Maden ilçesinde ikamet eden vatandaşlar ilçenin yerinde imar edilmesini istiyor.
Maden ilçemizin yerinde imar edilmesini istiyoruz. Nasıl edilsin diye sorulursa benim cevabım şu olur. Esnaf, geneldeki çoğunluğumuzun düşüncesi o. Yani eminim yüz beş esnaf, yüz on beş esnaf var. Bunun yüz beş yüz on tanesi rahatlıkla der ki yol üzerinde bize iş yeri yapın. Konutlar yapılır, yani konutlar iki blok bir yerde yapılır, üç blok bir yerde yapılır. Bizler ilçemizin taşınmasını istemiyoruz. Çünkü bu ilçe kadim bir ilçe. Tarihi olan bir ilçe. Bu ilçe medeniyetlerin beşiği olan bir ilçe. Bu ilçede bakır dünyada ilk olarak madende çıkarılmış.
Esnaf ondan sonra yola taşınsın. E, burayı kaldırıyorlarsa yola götürsünler. Yani taşınmaz madenin madenin içerisinde değerlendirmeleri lazım ha. Ha toplu olarak bir yere gidiyorsa eyvallah, bu çayırlık bölgesi olur, tek evler olur, ondan sonra kortik olur.
Maden yerinde kalsın. Nerede isteyelim ki? Madende bir şey yok ki. Depremde bile bir, bir şey olmadı.
Bizler Maden ilçesinin yerinde kalmasını ve yerinde istihdam edilmesini istiyoruz. Çünkü madeni taşımakla sorun çözülmez. Sorun yerinde çözülür. Ama maalesef yetkililer de yalnızca konuşarak o olayı gideriyorlar. Sorun yerinde çözülsün, Maden ilçemiz de yerinde kalarak güzeldir.
Tabii ki maden madende kalacak. Biz burada doğduk, büyüdük. E, taşıma bu işimize gelmiyor, doğru mu? Biz bu vatanda büyüdük. Burada doğduk, büyüdük. Ben yurdumu bırakmak istemiyorum.
Yıllarca burada ekmeğini yedik memleketimizin, ilçemizin. Burada bir söz hakkı varsa bu maden çocuğunun söz hakkı olur. Onlar ne isterse o olur. Ama madenli olmayıp da burada söz hakkı isteyenlere bu hak verilmeyecektir. Son söz madenlinindir.
E biz niye? Biz TOKİ'ye yazıldık. TOKİ hepsi madende yapılacak dediler. Şu anda eğer madende TOKİ'ler yapılmazsa hiçbir tane madenli gitmeyecek.
Madenin gezine taşınmasını istemiyoruz. Biz yani geçmişimizi, çocukluğumuz burada geçmiş. Yani mezarlarımız burada, her şeyimiz burada, evlerimiz burada. Gezine gitmek istemiyoruz. Fay hattının üzerine gitmek istemiyoruz.
Madenin taşımasına gerek yok. Madenin madende kalması gerekiyor. Yani bu insanları, üç bin tane insanı nereye yerleştirecekler?
Kökeni burasıdır, cenazesi buradadır, her şeyi burada. Madenin madende kalması gerekiyor. Eğer bir konut yapılacaksa madenin muhtelif yerlerinde yapılabilir. Önemli olan istihdam alanlarının yaratılması.
Biz taşınmaya karşıyız. Madenin yerinde yapılmasını ve bu yapılan yüz elli adet TOKİ'nin de maden için biz müracaat ettik. Halk olarak madende yapılsın diye, maden yeniden kalkınsın, canlansın diye hepimiz bu maksatta müracaat ettik. Yoksa başka Elazığ'da başka yerde de yazılabilirdik ama nedir ki biz dedik memleketimiz kalkınsın, madende madende yapılsın, maden yeniden yerinde inşa edilsin.
Abi ne taşınmasıdır? Ben yetmiş sene buradayım. Buranın taşına, toprağına kurban olayım. Böyle bir yer daha Türkiye'de bulunmamış. Hayvanlarla yaptığımız evler, kerpiç evler duruyor. Madende bina altı, şey Kezin'de bina alt üst oldu. Yani durulacak bir yer değil. Ta, iki aylık orada bir sezon var. Başka sen kimseyi göremezsin. Ondan sonra biz burada oturuyoruz. Kim oraya gitmeyi istiyor? Benim bildiğim kadarıyla Tar Atatürk'ten kalma bir kazadır. İstanbul'a belediye kuruluyor, ondan sonra madene kuruluyor. Nasıl bir maden kezine gidiyor? Kurbanım size, yani bu aykırı bir dava.